Evet sevgili takipçilerim, bugün size mercimekli çorba yapacağım. Bugün şöyle göstereyim. 2 su bardağı mercimek yıkadım. Şuraya koydum malzeme olarak göstermek açısından. Bir tane havucu ince ince dilimledim. Bir tane küçük patates ve bir adet soğan. Şuraya da bir tatlı kaşığı domates salçası ve bir tatlı kaşığı biber salçası. Şimdi şöyle yavaş yavaş yapma aşamasına geçeceğiz. Şöyle ocağın altını açıyoruz. Şöyle yağ söylememe gerek yok. Bir. Şöyle 4 yemek kaşığı yağ koydum. Şöyle hemen ben farklı bir tarif uygulayacağım. Biliyorsunuz mercimek çorbasının bir sürü çeşidi var ve gerçekten çok farklı oluyor. Şöyle mercimeği döktüm yağın içine. Şimdi soğan, patates ve havucumu boşaltıyorum. Bir tatlı kaşığı domates, bir tatlı kaşığı biber salçası. Üzerine de mercimeği eritsin diye şöyle bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi ocağın altını biraz kısıp yavaş yavaş bir hem özleşecekler hem kavrulacaklar. Bu çok farklı bir tarif. Hani yapan vardır muhtemelen de. Ben de denedim. Çok güzel oldu. Sizinle de paylaşmak istedim. Şöyle 2-3 dakika karıştıracağız. Şöyle bir kavrulsun. Bunun pişme süresi arkadaşlar muhtemelen 20 ve 30 dakika içerisindedir. Aslında 20 dakikada pişiyor da hani havuçlardan dolayı belki yarım saati bulabilir. Şöyle bir kavrulsun.
Şimdi 2-3 dakika kavrulduktan sonra ben suyunu ilave edeceğim. Hani dilerseniz kaynamış su da ilave edebilirsiniz ama ben soğuk tercih ettim. Yani o da çok aceleniz varsa kettle'dan da dökebilirsiniz. Ben soğuk tercih ettim. Şöyle şimdi tencerenin kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Şöyle göstereyim. Mercimeğimiz çok güzel erimiş. Soğanımız, havucumuz, patatesimiz çok güzel pişmiş ve şimdi blenderda çekiyorum. Şöyle biraz daha istiyor. Evet sevgili takipçilerim, gördüğünüz gibi mercimeğimiz çok güzel eridi. Havuç, patates ve soğan çok güzel blenderdan eriyecek şekilde şöyle göstereyim. Çok güzel bir şekilde erittik, çektik. Ve şimdi sosu için küçük bir tava kullanıyorum. İçine şöyle 3 yemek kaşığı yağ koydum.
Bir tatlı kaşığı, tabi isteğe bağlı, arzuya kalmış. Şöyle bir tatlı kaşığı pul biberi. Birazcık kızdıktan sonra naneyi en son ilave edeceğim. Bu arada naneler kendi yaptığım, kendi kuruttuğum nanelerim. Naneleri ilave ettikten sonra hemen kapatacağım. Şimdi şöyle göstereyim. Yağımız tamam. Şöyle naneleri gördüğünüz gibi attığım gibi şöyle gördüğünüz gibi şöyle bir durulayalım. Mükemmel bir çorba elde ettik. Kışın vazgeçilmezi biliyorsunuz. Enerji deposu. Birazdan sunumunu göstereceğim. Evet, çorbamızı içebiliriz artık. Herkese afiyet olsun.